Evet, her hafta daha da zorlaşıyor, maçlar zorlaşıyor. Rakiplerimiz tabii ki e, geçen hafta Alanya Avrupa yolunda olan bir takımdı. Bu hafta Pendikspor yine küme düşme hattından çıkmaya çalışan bir takım. Rakiplerimizin konsantrasyon istekleri e, tabii ki iyi oluyor. Bugün de Pendikspor maçın e, genelinde e, iyi oynayan, e, pozitif oynayan, e, bizi de birçok yerde e, zora düşürdüğünü söyleyebiliriz. Tabii ki dört bir kazandık. E, fark daha da e, büyüyebilirdi bizim açımızdan. Ama e, genel olarak baktığımızda oyun içerisinde e, birinci golü bulduktan sonra e, ilk yarı duran topla iki sıfıra yakalamak. İkinci yarının başına çok iyi başlamadık. Devamında daha iyiydik. E, üçüncü gol tabii ki bizim maçımızdan e, maçı bitiren e, gol oldu. E, maçın genelinde tabii değişiklikler de yaptık. Oyuna girenler, çıkanlar e, bu anlamda bizim açımızdan zor haftalar da geçiyor. E, bütün oyuncularımız oynamak istiyor. Bütün oyuncularımız hazır. Tam kadroyuz. Burada başlayan, devam eden, giren, oynamayan oyuncularımız da tabii ki bizim için çok değerli. Ama Galatasaray taraftarıyla birlikte burada şampiyonluğa odaklanmış bir takım var. Ben de bu anlamda başta oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum bu galibiyet için. Ee, tabii ki Galatasaray taraftarına da yine statta muhteşem bir atmosfer yarattı. Ee, bizi çok destekliyorlar. Yani bugün yakaladığımız başarıda onların payları çok büyük. E, camia olarak inandık. E, Mayıs ayı yaklaştı, hedefimiz yaklaştı. Beş maç kaldı. Mayıslar bizimdir diyerek yine e, devam etmek istiyoruz. Buna odaklandık ve şampiyonluk için oyuncularımla birlikte beş tane de çok önemli maç oynayacağız. Adana Demirspor maçı da tabii ki bizim açımızdan zor olacak. E, rakibimizin yarın maçı var. E, Sivasspor'da Avrupa Kupası'na katılmak için e, önemli bir, onun için de bir yarış olacak. Haftaya yine bizim daha sonraki maçlar, yani hem Avrupa yolunda hem küme düşmeme hattında önemli takımlarla iki takım da oynuyor. Hedefimiz tabii ki dediğim gibi kazanarak devam etmek. Çok fazla rakibimize de bakmadan kendi işimizi kendimiz burada bitirebilmek istiyoruz. Şöyle tabii ki çalışıyoruz. Yani her maç öncesi duran top antrenmanımız var. Burada atıcı, vurucu önemli. Kalabalık da giriyoruz, risk de alıyoruz. Yani bugün de yine altı kişiyle ceza sahası içerisindeydik ama burada hem iyi atıcılara hem de iyi vuruculara sahibiz. E, rakiplerimizin de eksikleri neresi, ona göre de tabii ki analizimiz oluyor. Maç öncesi gösteriyoruz. Nereleri kullanabiliriz. İşte içe mi atacağız, dışarı mı atacağız? Yani hepsini e, maç öncesi analiz ediyoruz. Ama e, burada tabii ki en önemlisi, en kritik, e, sizin de söylediğiniz gibi hem iyi atmanız lazım. Birden çok iyi vurucumuz var. Bu da e, tabii ki bize e, gol getiriyor. Rakibin önlem almasını da bu anlamda biraz zorlaştırıyor. Şöyle tabii ki yani birçok maçta belki sezon içerisinde geçen sezon bu anlamda e, daha çok Oyuncu değişiklikleri yaptığım zaman veya bir sonraki maça oyun içerisindeki performanslar önemli oluyor. Yani burada geçen haftaki performans anlamında yani Hakim Ziyech'in ve Barış'ın kanatlardaki performansı önemliydi. Bugün de onlarla başladık. Yine Kaan'ın sağ bek performansı geçen hafta oyuna girdikten sonra e, olumluydu bizim için. Yani öne doğru bizi taşıdı. Bir asist yaptı. Oyun içerisindeki performansı olumluydu. Formayı hak ettikleri için e, onlar başladı. Diğer oyuncularım da iyi durumda. E, onlar da tabii ki bizim için çok değerli, çok önemli. İşte maç maç e, bunları tabii ki değerlendireceğiz ama e, değişim geçen haftaki tabii ki performans üzerineydi. Ama oyunun devamında bugün yine e, Kerem'i solda kullandık. Barış'ı sağa aldık Hakim'in yorulduktan sonra. Icardi'nin e, bu hafta içi tabii bir sakatlığı vardı. Yani birkaç antrenmanı kaçırdı ama son antrenmana e, çıktı. Biraz da ondan korktuğumuz için yine seksen dakika sahada kaldı ama e, son on dakika e, çıkma nedeni aslında her gol bizim için önemli, her gol değerli. Gole de çok ihtiyacımız var. Genelde o sahada olduğu zaman gol krallığı yarışına da e, önemli bir e, yolu var. E, onu saha içerisinde hep tutmaya çalışırım ama bugün e, biraz da sakatlık riskini e, on dakikada olsa ortadan kaldırmak için onu değiştirdim. Oyun içerisinde de e, yine değişiklikler yaptık. Giren oyuncularımız oldu, girmeyen oyuncularımız oldu. Elimde çok önemli oyuncular var. Yani hepsini oynatamıyorum gerçekten. E, Birçok oyuncum, oynamayan oyuncum da tabii ki bugün üzüldü. Bu bir sonraki güne belki biraz da moral bozukluğunu etki edecek ama e, oyuna sonradan giren, başlamayan veya yedek kalan oyuncum, yani benim için hepsi aynı düzeyde. Maç öncesi de söyledim. Yani burada isim isim e, oyuncuları saymamak gerekiyor. Yani Galatasaray takımı olarak biz bir yoldayız. Bu yolda da hepsine çok ihtiyacımız var. Yani kendi bireysel e, egolarımızı da işin dışında bırakıp sadece Galatasaray takımının başarısını düşünmek zorundayız. Son beş maçımız. Yani her şeyi bir kenara bırakıp yani Galatasaray'ın şampiyonluğuna hepimiz odaklanmak zorundayız. Oyuncularımdan da hep bunu istiyorum. Söylüyorum, konuşuyorum ama tabii ki sonuçta hepsi insan, hepsi oynamak istiyor ve e, çok iyi oyunculara sahibiz. Aurier de bunlardan biri. Uzun bir ara verdi. Tabii ki ilk maçı yani ondan yüzde yüz bir performans almak e, kolay değildi. E, maç eksiği var. E, geçen maç bir kırk beş dakika oynattık. Bundan sonraki maçlarda e, tabii ki performansına göre e, onu da oynatacağız. Yani takıma da olumlu etki veriyor. Kişilik olarak da e, çok düzgün ve e, iyi bir lider. Yani saha içerisinde, antrenmanda e, ve dışarıda arkadaşlarına hep destek oluyor. O yüzden yani bu oyuncu grubuyla çalıştığım için mutluyum. Yani hepsi çok karakterli, çok düzgün ve gerçekten takıma olumlu yönde etki etmeye çalışıyorlar. Ama sonuçta hepsi insan, yani oynayan, oynamayan, giren, çıkan bu tür e, üzülmeler olabiliyor. Ama sadece beş maçımız kaldı. E, bu beş maçı da onlarla birlikte şampiyon olarak bitirmek zorundayız. Çünkü Galatasaray taraftarına bir sözümüz var. E, onları tekrar e, yirmi dördüncü şampiyonluğa ulaştırmak istiyoruz.
Ederim.
Şöyle Ziyech'in, Hakim'in yani maç eksiği vardı. Yani Kasımpaşa maçı e, sonradan oyuna almıştık. Maç eksiği de vardı. Ondan önce bir sakatlıktan çıkmıştı. O maç sonrası tabii milli takıma gitti. İki tane e, maç oynadı. İlk on birde başladı. İki tane maç oynadı. E, dönüşte burada e, bizle bir altmış dakikalık maç oynadı, Hatay maçını. E, devamında e, Alanya'da bir kırk beş dakika, yine kırk beş dakikada uzun bir süre aslında. E, bize çok önemli, e, girdikten sonra önemli işler yaptı. Bugün de yine bir e, yaklaşık yetmiş dakikalık bir süre aldı. Yani onun performansından, e, oyun içerisindeki performansından memnunuz. Kaliteli bir ayak. Oynadıkça <clears throat> tabii ki daha e, iyi oluyor. Takımı da tanıyor, arkadaşlarını tanıyor. E, adaptasyon e, tabii ki ya sakatlık sonrası tekrar sahaya dönmek bazen zor oluyor ama bence hem milli maçlar hem de burada oynadığı maçlarla bu süreci tamamladı. Bence yetenekli bir oyuncu. Bugün oyun içerisinde ilk yarı bazen oyun kurmada da bize yardımcı oldu. Benim ilk yarı ile ilgili e, düşüncem, onu daha çok topla buluşturabilirdik. Yani e, set oyununda iki tarafı birden e, orantılı bir şekilde kullanamadık. Zaman zaman sol taraftan e, çıktığımız ataklarda çok hızlı bir şekilde bitirmeye çalıştık. Biraz daha iki tarafı da e, dengeli kullanabilirdik. E, Onu daha çok net kullandığımızda ikinci yarı net bir, bir iki tane pozisyonu var, yaptığı ortalar var. Yani bizim için çok önemli, değerli. E, Sözleşme uzatmaya gelince bu uzun zamandır zaten e, görüşülüyordu birçok oyuncumuzla. E, onlar bizim için gerçekten hem oyuncu olarak hem insan olarak hem Galatasaray'ın e, yaşadığı başarılarla çok önemli insanlar. Yani e, hepsini tek tek saymayayım ama e, en eskisi Muslera. E, burada Torreira'nın gerçekten yine Kaan'ın, Abdülkerim'in e, payı, onların takım üzerlerindeki e, yaptıkları e, hem kişilik olarak hem de oyuncu olarak önemli e, hizmet ediyorlar. Yani onların e, sözleşme uzatmaları e, bizim için tabii ki e, mutluluk verici, verici. Barış aynı şekilde. Yani hem sözleşme uzatıldı, hem yenilendi, hem düzeltildi. Türk oyuncuların özellikle e, baktığımızda kazandıkları e, paralar e, tabii ki euro ile orantılı bir şekilde e, düştüğü için her sene e, Türk oyuncuların da e, sözleşmelerinin bu anlamda yenilenmesi ve düzeltilmesi gerekiyor. E, bunda da kulübümüz e, gerekeni yaptı. Burada başkanımıza, yönetim kurulumuza teşekkür etmek istiyorum. Ya şöyle tabii ki e, özellikle öndeki oyuncular baskıyı başlatıyor. Yani Mauro Icardi ile ilgili e, hep söylüyorum, yani Mauro yüzde yüzüyle oynamıyor. Bugün de neredeyse yüzde ellisiyle oynadı diyebiliriz. Burada yani şiddetli baskılara gitmek için o e, sprintin de olması gerekiyor öndeki oyuncuların. E, arkadaki oyuncuların da özellikle e, alanı daha kısaltması gerekiyor. Yani savunma olarak bugün de birçok pozisyonda bunu yaşadık. Yani savunmanın takımı öne itmemesi, geriye doğru kaçması zaman zaman bizim en büyük sıkıntılarımız e, bu oluyor. Zaman zaman savunma oyuncularımızın arkaya doğru kaçması e, ve takım boyu kısalmadıkça da e, o baskıyı net bir şekilde zaman zaman çıkartamıyorsunuz. Tabii uzun toplar var. Yani rakibimiz de bugün birçok pozisyon uzun topla çıktı. Yani uzun top attığında da e, buna net bir şekilde e, baskılarınızı da e, ortadan kaldırıyor. Ama ikinci toplar önemli oluyor. Bence bugün maçın içerisinde zaman zaman iyi yapmadığımız bölümler oldu. E, bu anlamda ben de e, size katılıyorum. E, bu anlamda mutlu değilim. Ya şöyle aslında oyunumuz Galatasaray'ın genlerinden gelen e, oyun. Yani burada birçok hocayı, birçok oyunu, birçok oyuncuyu katabiliriz. Yani benim oynadığım e, iki bin e, ruhunu da zamanını da katabiliriz. doksan üç e, dört kupa kazandığımız seneye de katabiliriz. Ondan öncesi belki benim oynamadığım yine e, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynadığı e, zamanı da katabiliriz. Yani Galatasaray'ın genlerinde olan baskılı oyun. E, bunu e, bir şekilde ortaya çıkartmaya çalışıyoruz ve e, modern futbolda da tabii dünya futbolunda da birçok e, takım bu dominant oyunu oynamaya çalışıyor. Yani farklı sistemlerle oynuyor. Bazısı dört üçte oynuyor, bazısı dört dört iki, dört iki üç bir veya üç beş iki ile bunu e, oynayan, üçlü savunmayla oynayan takımlar da var. Ama dediğim gibi ana amaç tabii ki yani özellikle kendi sahamızdaki kazandığımız maç sayısına baktığımızda taraftarımızla birleştiğimizde baskılarımızın da e, ön alan baskılarımızın da daha net olduğunu görebiliyoruz. Yani bu tabii ki oyun içerisinde yani sadece ön alan değil, yani ikinci bölge, yani çok birinci bölgeye e, gerilememek istemeyen bir takımız. Ama bu da zaman zaman oyun içerisinde olan şeylerden biri. Ee, az gol yedik, yani bunda e, tabii ki hep dominant oyun e, önemli ve e, rakiplerimize e, tabii ki savunma kalitesi, kaleci kalitesi burada onlar da çok önemli. E, kalecimizin kalitesi de çok önemli. Ama genel oyun olarak yani çok fazla e, kendi sahasında e, çekilen, bekleyen veya e, kendi yani bir sıfır önünde oynadığımız maçlarda bile hep bazen iki forvete döndük. Bazen maçın sonunu bile iki forvetle getirdik. Bunlar da bizim için e, hep önde oynamamız, takıma mesajı vermemek çok önemli oluyor.
E, onun yanında bence önemli, değerli olan bir şey, belki çok konuşulmuyor ama yani topa en çok sahip olan e, belki takımda Galatasaray, bilmiyorum. E, en son öyleydi. <clears throat> Bir değişiklik olmadıysa aslında yani e, bu kadar çok e, dediğiniz gibi yani az gol yiyen, e, daha dominant oynayan ve e, belki geçen sene pozisyon olarak biraz daha fazla e, pozisyona giriyorduk. E, gol sayımız daha yüksek olabilir aslında. Pozisyona girme sayımız, yani net pozisyonu çevirme sayımız daha yüksek olabilirdi bence. Burada da e, son e, kaleye yakın yerlerde verdiğimiz kararların bazen çok doğru olmadığını söyleyebilirim. Burada eksikliğimiz olabilir. Ama e, birçok şeyi iyi yaptığımızı düşünüyorum. Bu da galibiyeti e, ve e, bu seriyi, ligde yakaladığımız puan durumunu e, ortaya çıkartıyor. Öncelikle tebrik etmek istiyorum. E, Eyüpspor'u Süper Lig'e taşıdı ve çok başarılı bir sezon geçirdi. Bence antrenörlük kariyeri için önemli bir başlangıç. İnşallah çok güzel günler geçirir, çok başarılı olur. Yine Galatasaray için de, Galatasaray'ın geleceği için de e, yine önemli teknik adamlardan biri olur. Geçen e, bir araya geldiğimizde de bana da o espriyi yapmıştı. E, tabii Arda'nın e, bence hem e, yani çok sevdiğim için, çünkü oyuncu ilk oynadığı maçta e, beraber oynadık sahada ve devamında e, yaşadığı şeyler, hocalarını da yaptım Başakşehir'de ve e, şu anda da o da bu yolda. Yani hocalık farklı bir şey tabii. İnsan hoca olunca daha önce yaşadığı şeyleri, futbolculuk dışında yaşadığı şeyleri, belki hocalarla yaşadığı problemleri bile daha net anlayabiliyor. Bu taraf çok farklı bir yer. Arda da artık bu tarafta. İnşallah onun için de çok önemli, çok güzel gece, gelecek ve başarılı olur. Yani hem Türkiye için hem hepimiz için, yani Avrupa'da da e, takım çalıştırabilmek, yani bütün Türk teknik direktörler için. E, çünkü Avrupa'da oynadık. E, oralarda takım çalıştırmak da Türk futbolunu daha yukarıya çıkmak, çıkarmak için bizim için önemli. Arda'ya da bu anlamda e, başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.